Sevgili izleyiciler, son iki yarışmacımız az sonra başımıza gelecekleri bir kez daha ilk kez yaşadığınız için hatırlatalım. Araya da zaman girdi. Siz, de, siz ekran başındaki izleyicilerimize de hatırlatalım. Jürinin puanları tamamlandıktan sonra tabloya bakıyoruz. En iyiden en düşüğe doğru puanlar dizilecek. Biz geceye devam etmek için tablonun dibindeki son üç, üç isimle ilgileniyor olacağız. Çünkü bu üç isimden biri yarışmacı arkadaşları tarafından kurtarılacak ve geride kalan iki yarışmacı jürinin karşısına geçecek ve İşte Benim Stilim jürisi iki yarışmacıdan birinin hayallerine nokta koyacak ve İşte Benim Stilim'de podyumda artık yerin yok diyecek. Ama zirveye baktığımızda da haftanın birincisinde on bin lirayla taçlandıracağız. Şimdi isimlerin peşindeyiz. Sevgili izleyiciler, sorularımızın hepsine yanıt bulacağız şimdi. Yarışmacılarımızın jüriden aldığı puanları göreceğiz. üç değil, dört yarışmacımız potaya giriyorlar. Arkadaşlar en heyecanlı yere doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ve şimdi okulumuz vardı Simay. Bir diğer okulumuz gelecek podyuma. Dilara Taşkın podyumda.
Slow, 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 slow down the sunrise and keep the time. Put a cold in my bones, what the spirit blown. And your mind is beautiful, child. Stand still until they find it out. Smell of roses in the air. nineteenth century atmosphere. Hair is up, my feet are bare. The nineteenth century.
Şuradaki çıtırlık bütün podyuma yayılsa nefis olacak. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gittin? Hangi kırmızı halıdasın?
Ee, nereye gidiyorum? Ben Sia'nın klibinde oynayan dansçı kızın büyümüş versiyonuyum.
Hmm.
O bir ödül alacakmış, ben de onunla birlikte gidiyorum.
Ne güzel, gel bakalım. Niran.
Dilara, saçların çok güzel olmuş. Çok beğendim saçlarını. Çok tarz olmuşsun. Ee, elbisenin üst kısmını beğendim ama altına senden böyle bir tarz bir kadına daha böyle şık, değişik bir ayakkabı beklerdim. Stiletto çok basit kaçmış bence.
Şöyle bir yanıt vermek istiyorum.
Heh.
Çok farklı ayakkabılar aradım fakat çoğu platformluydu. Boyum zaten uzun.
Bu bile kısa. Bir indirsene eteğini aşağıya hayatım. Eteğini bir indirsene, ayakların gözüküyor çünkü.
E, bu bile kısa gelmiş.
Ee, boyum zaten uzun. Ee, stilettoya göre kestirmiştim. Başka bir ayakkabı giyseydim çok daha kötü duracaktı.
E belki tek şeritli bir platform, e, ay tek şeritli platformsuz bir ayakkabı, tek bantlı öyle bir şey de olabilirdi, şık olabilirdi.
Bunu tercih ettim. Olabilirdi, olabilirdi.
Çanta patlatabilirdin çünkü hani tamam şıksın, havalısın, saçın başın havalı sen, üst kısmın da havalı ama bir şeyini patlatmanı isterim, böyle mor bir çanta falan, ne bileyim bir şey bekledim senden yani ama senin tarzın belli. Ben giyer miyim? Giyemem ama yakıştırıyorum sana kendi tarzını.
Teşekkür ederim.
Yağmur.
Çantası dışında beğendim ama bir çıplak bir eksik gibi geldi sanki bana. Takı makı değil mi? Evet. Ee, ama şey, güzel olmuşsun.
Onu ben de farkındayım. Teşekkür ederim.
Hazır mısın Dilara?
Hazırım.
Bol şans.
Kız, o ne yürümeydi?
Efendim.
Sanki birini dövmeye gidiyorsun.
Hayır.
Ay ödüm koptu. Ay böyle külhan külhan gidiyorsun.
Ya biraz hızlı yürüyorum, onu ben de fark ettim.
Atarlı atarlı böyle, giderli giderli. Kime sinirlendin?
Ya birisine sinirlenmedim.
Saçın peruk mu?
Hayır, kendi saçım.
Ay inanmıyorum. Ay çok iyi olmuş.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Gerçekten. O yürümen ne olacak Uğurkan?
Normalde o kadar güzel yürüyordu ki bu. Fakat bugün...
Heyecan yaptım ya.
Ama öyle nedir?
Ay günah be, ilk hafta ya işte.
Bir de böyle öne öne. Evet.
Heyecan yaptım. Ben pek topukluya da alışık değilim zaten. <laughs> Atlatacağım zamanla.
Zamanla neler atlatılıyor biliyor musun? Aa. Sonra buradan gideceğim, bizi beğenmeyeceğim.
Ay yapmam öyle şey ya. <laughs> O kadar nankör değilim.
Biz neler gördük, biz neler. İbo, Kemal, Uğurkan.
Oho.
Ay Öykü.
Kimler geldi, kimler geçti.
Ah buradan ne Donatellalar ne Monatellalar geçti.
Ne zennubeler.
Aman hayaller ve hayatlar. Saçını ben çok beğendim gerçekten.
Teşekkürler.
Tabii Kemal daha iyi anlatır onu, rengini falan. Ee, şu yakan dekolten biraz daha. Şöyle bir ittirsene onu aşağı doğru. Yani daha bir yana doğru olup falan filan. Neyse uğraşma, yapamazsın artık. Dön bakayım şöyle. Eh, yani bir şey eksik sende de. Bir şey, bir şey istiyorum canım, bir şey. Bir atraksiyon yok. Yok. Yok sizde bir şey ya. Ay çocuklar, ben size özel toplantı yapacağım. Ya adresler vereyim, oralara gidin bari. Aa.
Ka- Yani ne kara melek gibi geldin karşıma. Ama beğendim.
Teşekkürler.
Ama şımarık da. Kalem nerede? Üstelik.
O ne gülüş?
Ay ne oldu bana? Ay bu Ivana ya ne bakıyorsun be?
Benim yüzümde, benim yüzümde.
Manyak ne bu?
Ivana gene.
Aa deli. Aklını benle bozmuş.
Benim yüzümde.
Montenegro Ivana. Ay Ivana bir Montenegro.
Karada karada.
Karadağ demiyorlar bizimkiler, sosyete şey diyor.
Ha.
Montenegro'ya İngilizce söylüyorlar.
Neden? Ha.
Karadağ diyemiyorlar.
Aa.
Karadağ olunca avam oluyor.
Aa.
Montenegro yani. Sanki Monaco gibi böyle ha.
Monte Carlo gibi.
Monte Carlo ha.
Ha, seviyorlar.
Monte Carlo, Milano hani.
Ha.
Ay yavrum. <laughs> Ay ne kadar yer yandı, ne kadar.
Galeye yavrum.
Miami bile yanıyor.
Yanıyor.
Tabii.
Uğurkan.
Yangın mı çıkmış?
Tabii canım.
Aa, ne yangına, yangından kim korkar be?
Maya. <laughs>
Cehennemden geldim ben. Ateşten korkar mıyım?
Bravo.
Diye diyorum. Ve sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ay Nurella kafası geldi hafif.
Oh!
Oh, hoş geldi.
Oh be! Programın sonuna doğru geldi yavrum.
Heyecanladık.
Ben beğendim elbiseni. Ee, ama böyle üst kısmı Nur Hanım'ın dediği gibi bir tık daha çatal.
Hanım ne?
Ay ne bileyim böyle ilk gün ya.
Biz burada jüri arkadaşıyız. Kimse kimseye bey ve hanım diyemez. Yasak canım öyle bir şey. Nur diyeceksin.
Yaşımdan dolayı ben saygıdan öyle demeye çalışıyorum.
Ay o teyze de bari.
<laughs> Bana da dede.
<laughs> Allah Allah.
Nur abla dermişim.
Yaşım. Ay sakın manyak mısın be?
Şaka yaptım öyle.
Ne ablası?
<laughs> Nurellam diyeyim.
Kısmetime mani oluyor.
<laughs> Ee, senin ismin neydi?
Dilara.
Dilara'cığım.
İkinci Dilara.
Tamam. Böyle bir göğüs dekoltesi ve birazcık daha böyle omuzunun tam üstünde dursa o yaka. Çok daha elbise konuşur. Ee, bir de böyle bileğinde bir, bir şey, yani bir
Bir pırıltı istiyor.
Çok boş kaldı.
mücevher, bir şey, bir şey olmalı ya.
Ay.
Böyle şakır şakır bir, hani bu matlığın, bu şeyliğin bir şeyle konuşmalı bence ya da bir küpe olabilir.
Bilezik.
Rujun güzel. Ayakkabılarına bakabilir miyim? Ay, acıtıyor mu ayakkabılar senin ayağını?
Hayır. Ama alışık değilim. Genel olarak topuklu giymiyorum. Boyum uzun benim. <chuckles> Düz tabanlı takılıyorum.
Ha, kaç boyun?
yetmiş yediyim ben.
Yani eğer topuklu ayakkabı giyiyorsan onlarla yürümeyi öğrenmek zorundasın.
Evet, öğreneceğim zamanla.
Ee, böyle kavga etmeye gidermiş gibi gerçekten. Birini dövmeye gidermiş gibi yürüdün. Ee, ama elbiseni beğendim.
Ay ben seni seyrediyorum bak.
Buyurun. Hayran hayran mı? Nurellam. Ben de sizi seyrediyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi hoş geldin Dilara.
Hoş buldum.
O saçlar, o kafa ve bu kafa. Kafa o kadar güzel ki. İn- Çok inanılmaz bir Transformers yaşadın. Çok iyi oldu. Hakikaten süper.
Teşekkürler.
Bayıldım. Renk, model, modern. Ne giyersin bu kafan altında modern durur. Çünkü saçların çok modern.
Evet.
Yani süper oldun. Makyajı çok sevdim. Evet, ben burada o peruş falan şey sevdim. Hafif yani şey renk e, var.
Rengi güzel onun da.
Yeşil
Evet, aynen.
Evet.
zaten bunlar. Yeşil, mor var aralarında.
Hı hı. Güzel.
Rengi çok güzel.
Keşke bir eldiven kullansaydın. Eldiven.
Güzel olurdu.
Evet, böyle e, şey dizinin kadar.
Kadar.
Ben aslında şey yapacaktım.
Aynen dizin kadar.
Aslında
Eldiven değil de ellerimi boyatacaktım şuraya kadar böyle ama çok kostümümsü olur diye yapmadım.
Yapma onları. Yapma. Ya ne boyatacaksın? Ne mana? Ne mana?
Ne mana?
Lütfen söyle. Yani eldiveni boyatmak o başka şov yaptığın zaman.
Manasız.
Gece bir yerde gittiğin zaman boya koyma, sürme. Evet, ayakkabını bakabilir miyim? Evet, stilettonu giymişsin. Tamam, olabilir. Daha modern de olabilir. Neyse. Çanta mutlaka daha modern çanta almalısın. Mor bile tonları böyle koyu lacivertlerde bile bir çanta. Orada o renk, o monotonu kırılabilirsin. Ben seni çok beğendim bugün.
Teşekkürler.
Evet, dokuz vermeyeceğim. Ama sekiz.
Teşekkürler.
ya ben acaba dedim ki senin gibi saçı olan bir kız, modern görünüşlü. Bana elbisen çok klasik geldi. Keşke acaba şunlar
Bu zaten hırka.
şöyle mi olsaydı?
<chuckles> Ha.
Şimdi Ayşenur Balcı oldu.
Tam Ayşenur
Hayır
Ay
Balcı.
olmadım.
hakikaten Ayşenur oldu.
Olmak olmadım.
Dur şunu şöyle tut.
Aa,
Ben
Saçınla zaten olabildiğin kadar Ayşenur Balcı olmuşsun.
olabilir, böyle de güzel.
Hayır, onların dipleri mor değildi. Benimkisinin dipleri mor.
Senin pembe diplerin neden pembe?
Çünkü öyle yaptık.
Ama olmamış.
Kemal bize bir Ayşenur Balcı lazımdı değil mi?
Ben beğendim.
Lazım. Ama o pembe dipler olmamış canısı.
Ne renk olsun?
Normal kendi renginde olsun lütfen. Gri yani.
Siyah mı? Ha, gri, full gri.
Aynen.
Ben full gri istemiyorum. Güzel durmaz.
Bu pembe dipler, gri uçlar, hayır diyorum.
Mavi dipler olur mu? <laughs>
Ben bu tarafa mı konuşsam acaba? Böyle mi yorum yapsam?
Anlat, anlat ben izah ederim, bekle, söyle.
Yani ne diyorsun Uğurkan'cığım?
Ya doğru, doğru söylüyorsun sen
Değişik.
Ya benim hoşuma gitti.
aslında yani.
Duvarla mı muhatap olayım, senle mi olayım?
Benim de olur.
Hı. Beğendim. Yani güzel taşıyorsun. Evet, yürümeni biraz düzeltmen lazım. Saçın çok güzel. Dipleri düzelince daha güzel olacak. İyi duruyorsun.
Teşekkürler.
Tabii şimdi giydiğin kıyafet çok modern bir kıyafet oldu. İndir bakayım eski haline.
Tamam, indir artık.
Şimdi saçlar, kesim çok güzel ama tabii arkadaşım zaten renklermiş, şunlarmış, o kendisi söyledi. Makyaj çok güzel kıyafete göre. Eğer bu kıyafeti bir başka saça, bir başka topuza giydirseydik ben çok düşük bir puan verebilirdim. Ama sen bu saçınla, bu kesiminle bu kıyafeti çok modern hale sokmuş. Ama yürümene ne demeli? Nereye koşuyorsun? Kimle kavga ediyorsun? Nasıl bir yürüyüş o? Normal provalarda ne kadar güzel yürüyorsun. Burada böyle bir acayip. Çıkın podyum ayakkabılarınızla çalışın. Neyse tamam.
Peki. <chuckles> Çalışacağım.
Yapmıyorsunuz bunu.
Söz veriyorum.
Göreceğim. Haftaya göreceğim.
Söz veriyorum. <chuckles>
Sekiz.
Teşekkürler.